Herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Hep iyi olun. Bu yeni videomuzda bir kafe çizimine başlayarak sıfırdan en son render alınan haline kadar ki olan süreçlerde hem Blender'da çizim yapacağız hem de Blender'ı öğreneceğiz. O zaman hiç vakit kaybetmeden hadi başlayalım.
Salebimi aldığıma göre başlayabiliriz. Blender'ın ekranına tekrar hoş geldiniz. Daha önceki videolarımızı izlemediyseniz Blender'ın nasıl kurulduğunu, bilgisayarlara nasıl kurulduğunu ve Blender'ın arayüzü ve kısa yollarının nasıl kullanıldığını daha önceki videolarda anlatmıştım. Bu videoyu bir yerlerde görüp de geldiyseniz ve bu konuda kısa yollar konusunda, arayüz konusunda veya kurulum konusunda fikriniz yoksa şuralarda gördüğünüz kutucuklara veya aşağıdaki açıklamalar bölümüne bakarak oradaki linklere tıklayarak bu videoları bu videoya başlamadan önce izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi Blender'a geldik. Blender'da ne dedik? Bir kafe çizeceğiz. Nasıl bir kafe çizeceğiz? Güzel bir <laughs> kafe çizeceğiz. Kafe dediğimizde bir taraftan geniş ışık alan, orta boy, işte yabancıların cozy dediği bir tarz, bir coffee shop'un bir sahnesi, bir fotoğraf sahnesi gibi düşünebiliriz. Şimdi buna başlamak için ilk başta Blender'ımızın açık olması gerekiyor. Ben de olduğu gibi Blender'ımızı açtığımız zaman karşımıza daha önce de dediğim gibi bir küp geliyor. Bu küpü, bu ışığımız, bu da kameramız. Kameramız kalsın şimdilik ama ben hemen şuradan kısa yol kullandığım tuşları gösteren arkadaşı tekrar açıyorum. Left diyorum ve pozisyonunu düzeltiyorum. Merhaba. Şimdi ilk başta Blender'da başlamadan önce çizimimize bizim dükkanımızın, coffee shop'umuzun, kafemizin oturacağı zemini oluşturmamız gerekiyor. Hemen burada Blender'daki Add menüsünden Mesh Plane koyarak bunu başlatabiliyorum. Ama dediğim gibi biz buraları kullanmayı çok sevmiyoruz. Daha önceki videolarımda dediğim gibi bu videoda demedim. Bunun için Shift ile birlikte A tuşuna bastığımız zaman buradaki menünün aynısı birebir olarak mouse'umuzun bulunduğu yerde gözükür hale, görünür hale geliyor. Hemen buradan geliyorum. Mesh kısmı altında Plane'i seçiyorum. Plane bana burada nedir? Bu menüyü N tuşuyla açtığımızı unutmayın.
Özellikleri, yani boyutları Dimensions kısmından giriyoruz. Ben bunu şimdi nedir? Bizim çizeceğimiz odanın büyüklüğü 7 metreye 7 metre olacağını varsayarsak 15 metreye 15 metre yapabiliriz. Şimdi burada nedir? Milimetre olarak bende sistem ayarlı. Ama 15M 15M yazdığım zaman da otomatikman sistemim metreyi milimetreye çevirerek buraya benim yüzeyimi koydu. Şimdi 7 metreye 7 metrelik bir oda çizmenin mantığı ne? Onu anlatayım. 3D programlarda mutlaka gerçek ölçülere sadık kalmamız gerekiyor gerçekçiliği sağlayabilmek için. Çünkü gerçek dünyadaki oran orantıları tutturamazsak, ki bunu gözle tutturmak çok zordur, gerçekçiliği kaybederiz. Gerçekçiliği sağlamanın en önemli noktalarından bir tanesi gerçek ebatları kullanıyor olmamız. Şerefinize. Salep, yanlış anlamayın. Çünkü dışarısı oldukça soğuk. Adana için bile soğuk. Hemen Shift A ile bir küp buraya koyabiliriz. Küp tipi veya yuvarlak, daire, silindir vesaire tüm objelerde Blender bunu bizim sıfırın, yani yüzde yarısını yukarı, yarısını da sıfır noktasının altına koyacaktır. Bunu ayarlamanın kolay yolu 2 metreye 2 metre gelen bu kübün Z ekseninde 1 metre yukarıya çekmektir. Buraya 1 metre yazarsam yukarıya kaldırır. Veya daha basiti şurada, pardon yanlış şey seçtik. Şurada böyle bir küp, add cube diye bir seçenek şuradaki toolbox'ımızda hep duruyor. Burada tuttum, şu şekilde bir küp çizdim. Burada yine ölçüleri var. Burada ne yapalım? Mesela dükkanımızın yüksekliği normalde kat yüksekliği 2.7 ile 3 metre arasında olur ama bir dükkanda bu daha da yüksek olabilir. 3.5 metre olarak ben tavan yüksekliğini ayarlıyorum. Tavan yüksekliğim burada bende sıkıntı oldu. Çünkü aşağı doğru kaymış oldu. Bunu yaklaşık olarak yere oturacak şekilde ayarladıktan sonra 7 metre büyüklüğünde, eninde ayarlıyorum. Ve yüksekliğim 3500. Duvar kalınlığımızda normalde hani bunu bir apartman dairesinin içini yapıyor olsaydık 100-120 arası milimetre olarak veya santim olarak 10-12 santim arasında duvar kalınlığı ayarlardık. Ancak bu bir dükkan, eski bir bina belki. O yüzden ben bunu 200 milimetre yani 20 santim olarak Böyle yazabilirim. Bunu sadece siz görün diye yapıyorum. 20 santim olarak duvar kalınlığımı ayarladım. Duvar kalınlığım 20 santim olduğuna göre burada yeni bir duvarı L şeklinde döndürmeye çalıştığım zaman şurada bir çıkıntı olması lazım ki ben onu döndürebileyim 20 santimlik bir duvar olarak. Onu yapabilmem için Tab tuşuyla bu kübün Edit moduna geçiyoruz. Edit modunda daha önce de söylemiştim. Daha önceki videoda da söylemiştim. Şurada bunun seçenekleri var. Bu neydi? Vertex yani kenardaki noktalar. Şu edge yani köşeler ve şu da face yani yüzeyler. Bana yüzey seçimi lazım. Bunun kısa yolu 1, 2, 3'tür. Yani bakın burada 1, 1'e bastığımda vertex'e yani noktalara, 2'ye bastığımda edge'e yani köşelere, 3'e bastığımda da face'e yani yüzeye geçer. Şimdi burada yüzeye geçtikten sonra uzatmak istediğim yüzü seçiyorum. E tuşuna basıyorum. E nedir? Extrude yani uzat. E'ye bastıktan sonra hiçbir şeye basmadan direkt rakamsal olarak 200 yazıyorum. Çünkü milimetredeyim. Eğer ki milimetrede olmayıp santimetrede çalışsam 20 yazacağım. Bunu yaptım. Şurada anında bir menü belirdi. Bu normalde yoktu. Ben bu işlemi yaptığım zaman geldi. Bu şöyle, hani 3D Max'te kullandıysanız daha öncesinde 3D Studio Max'te bunu yaparken orada bir küçük bir bildirim kısmı çıkar. Orada yazabilirsiniz ama burada işlemi yaptıktan sonra burada şu alt köşede gözüküyor. 200Z ekseninde 200 mm uzattığımı burada görebiliyorsunuz. Tekrar buradayken E yapıyorum. 7 metre olarak denedim. 7 metreyi almadı gördüğünüz gibi. Bunu 7000 yazmam gerekiyor. 7000 yazdıktan sonra tekrar E diyorum. 200 daha uzatıyorum. Tekrar E diyorum. 7000 daha uzatıyorum. E diyorum. 200 diyorum. Döndürüyorum. E diyorum. 7000 diyorum. Ve voila. Köşelerimiz birbirine öpüştü. Ama burası ne oldu? Kapanmadı. Ne yapacağız burada? Öncelikle buradaki yüzü silmemiz gerekiyor. Nasıl sileriz bunu? Delete tuşuyla yani delete tuşuyla. Delete tuşuna bastığımız zaman bana soracak neyi sileyim? Silmesini istediğimiz şey oradaki yüzey. Yüzeyi siliyoruz çünkü biz burada birleştirme işlemi yapacağız. Burayı silmiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar da bir sevmiyorum aslında. Burayı silmiyoruz. Ve yine extrude ediyoruz ama 200 değil 250 verelim bunu.
Çünkü burayı silmemiz gerekiyor. Ki burayla, yani duvarın gelen duvarla giden duvarı birbirine birleştirebilelim. Seçtikten sonra yine delete tuşuna basıyorum. Face'e basıyorum. Şimdi burası birleşmedi. Henüz burası kopuk durumda. Ne yapacağız? Şimdi şurada bir güzel tatlı bir arkadaşımız var. Ne diyor? Auto Merge Verticals, yani köşelerdeki noktaları otomatik olarak birleştir. Bunu nasıl yapıyor? Belli bir yakınlığın altında olan iki noktayı birleştirerek tek bir nokta haline getiriyor. Bunu yapabilmesi için bizim buradaki noktalarımızın birbirine yakın olması lazım. Bunu en doğru ve sağlıklı şekilde yapmanın yöntemi yukarıda Snap Tool. Snap tutma, yakalama demek. Şimdi 2'ye basıyorum. Pardon, 3'e basıyorum. Buna geliyorum. Snap Tool'umu açıyorum ve Snap Tool'umun ayarlarında Vertex, yani noktalara göre fitle diyorum. Evet, bunu yaptıktan sonra neydi hareket ettirme tuşumuz? Daha önceki videodan hatırlayacaksınız. G, yani grab. Grab tuşu, yani G tuşuna basıyorum. G tuşunda gördüğünüz gibi lay lay lam hareket ediyor. Ama ben buradaki noktayı mouse'uma yaklaştırmam, mouse'umu buradaki noktaya yaklaştırdığım zaman hop yakaladı. Evet, işim bitti. Artık burasıyla, bu duvarla, bu bitişik durumda. Şimdi bakıyoruz tekrar. 3500 metre yani 3,5 metre yüksekliğinde 7 metreye 400, 7 metre 400 dış açısını ölçtüğü için içi 7 metreye 7 metre olan bir oda elde etmiş olduk. Şimdi bu odada bizim bilmemiz gereken şöyle önemli bir nokta var. Bakın burada scale seçeneğinde 0.662, 1.4.6, 1.065 gibi rakamlar yazıyor. Yani scale aslında 1'e 1 gözükmüyor. Normalde bu tek bir obje haline getirdiğimiz zaman bunun ölçüsünün birebir olması lazım. Birebir bunu yapabilmek içinse Edit moddan Tab'la çıktıktan sonra kontrolle birlikte A'ya basıyorum. Kontrol A ve Scale diyorum. Bakın scale'i resetlemiş oldum. Yani artık bu 1 1 1, yani 7400 7400 3500 milimetre ebatındaki tek bir obje ve bunun ebatı bundan sonra bu arkadaşım dedik. Yani bunun ebatı bozuk değil. Bundan sonra bu hep böyle olacak. Bu önemli. Neden önemli olduğunu önümüzdeki dakikalarda veya önümüzdeki videolarda görebiliriz. Neden önümüzdeki videolarda diyorum? Çünkü her ne kadar girişte bu bir videoda render'dan başlayacağız, render'dan desek de bu süre olarak yeterli değil, efektif de değil. Sizin açınızdan da sıkıntılı olacağı için 15 dakikalık bölümler halinde bu videoyu montajlayıp YouTube'a yüklüyor olacağım.
Şimdi bunu yaptığımıza göre, duvarlarımızı hazırladığımıza göre ne yapacağımıza bakalım. Şimdi benim kafamdan geçen şey şu. Buraya büyük bir pencere koyacağım ki ışık içeriye girebilsin. Sonra buraya uzun bir bank, bankın üzerinde böyle tatlı, güzel yastıklar, arkasında bir takım dekorlar, önünde masa sandalye olan, yukarıda sarkıtları olan bir sahne yapacağım. Bunu yaparken her şeyi burada sıfırdan modelliyor olamayacağım. Çünkü bunu yapmaya kalkarsam bu video serisi bitmez. Bunun yerine şu aşamada bizim öğrenmemiz gereken şey bir, kutulardan duvarları nasıl yapabiliyoruz, işte kolon nasıl yaparız, süpürgelik nasıl yaparız, pencere deliğini nasıl açarız, sonra bunun dokulamasını nasıl yapacağız. Bunları bu seride görüyor olacağız. Sonra basit bir şekilde bir masa tasarlarız ancak sandalyeleri ve aksesuarları plugin olarak sisteme yüklenen Blender Kit'ten çağırıyor ve buraya yerleştiriyor olacağım. Blender Kit'i daha sonradan detaylı olarak anlatırım ama Blender Kit'i sizin de yüklemenizi tavsiye ederim. Çünkü her ne kadar ücretli olsa da ücretsiz olarak tüm texture setlerine, tüm materyal setine ulaşabiliyorsunuz. Bu da sizin iş akışınızı oldukça kolaylaştıracaktır.
Blender başlangıç eğitiminin bir sonraki bölümünde çizmekte olduğumuz kafeye bir adet kolon ekledikten sonra kafenin süpürgeliklerini yapacağız. Sonrasında kafemize büyük bir pencere açtıktan sonra Bool Tool yardımıyla bir kapı oluşturmayı da öğreneceğiz. YouTube kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoya kadar hep iyi kalın.